Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Deniz Özandaç'ta Köyde Yaşam kanalındasınız ve bugün size önemli bir duyuru, hem çiftçilikle uğraşan hem de hayvancılıkla uğraşanlar için çok önemli bir duyuru yapmak için bu yayını yapıyoruz. Ulaş Tarım'dayız. Ceyhan ve Adana'da e, tarım malzemeleri satan e, Ulaş, Eren Ulaş kardeşimizin e, Ceyhan şubesindeyiz ve onun yanında e, ona yardım eden değerli kardeşimiz var. İsmini öğrenebilir miyim?
Benim ismim Onur. Ulaş Tarım'da çalışmaktayım.
Onur kardeşim, şimdi biz buraya bu çekimi neden yapmaya geldik onu belirtelim. Ee, şimdi devlet e, yaklaşık altmış dört kalem e, ürünü yüzde elli hibeyle hem hayvancılık yapana hem de e, bu ziraatla, tarımla uğraşan e, kişilere hibe veriyor.
Evet. Evet.
altmış dört kalem mal.
Evet.
Şimdi öncelikle bu malları bir sayabilir miyiz? Hızlı hızlı.
Tabii şöyle sıradan başlayayım ben. Diskaro var. Diskli tırmık dediğimiz.
Evet.
Doblo diskaro var. Kültivatör var. Rotavatör var. Universal ekim makineleri var. Sıraya ekim makineleri diye geçiyor. Pnömatik ekim makineleri var. Sıra ara çapa makineleri var. Patates dikim makineleri, motorlu çapa makineleri, dal budama parçalama makineleri, akülü budama makasları, motorlu tırpanlar, organik çiftlik gübre dağıtım makineleri, kimyevi gübre serpme makineleri, atomizerler, pulverizatörler, balya makineleri, balya streçleme ve makineleri, biçer, biçer bağlar, sap toplama saman makineleri, çayır biçme makineleri, çekilir tip harman makineleri, tırpan, fındık toplama makineleri, fındık harman makinesi, kabak hasat makineleri, mısır sılaj makineleri, ot sılaj makineleri, ot toplama makineleri, pancar hasat makineleri, patates hasat makineleri, akülü çay hasat makineleri, ağaç gövdesi ve dal silkeleme makineleri, biçer dövere montajlı sap toplama saman makineleri, ceviz, badem, antep fıstığı soyma makineleri, fındık ve ceviz kurutma makineleri, meyve ve sebze kurutma makineleri, tahıl kurutma makineleri, üzüm serme ve toplama makineleri, zeytinyağı depolama tankları, gübre separatörleri, sabit yem karma makineleri, yem karma ve dağıtma makineleri, yem ezme makineleri, yem kırma makineleri, sılaj paketleme makineleri, süt soğutma tankları, süt sağım makineleri, mobil ve yarı sabit olmak üzere, gübreleme tankları ve filtreler, bal süzme makineleri, bal dinlendirme tankları, bal tenekesi ısıtma havuzu, çok fonksiyonlu bal tankları, polen kurutma fırını, sır alma tezgahları.
Buzlama makinesi su ürünleri için avcılık dahil, canlı balık nakil tankı, kuluçka dolabı, file sistemi metrekare fiyatı, otomatik dümenleme sistemi, tarımsal iz takip sistemi, oran kontrolü sıvı gübre dağıtma makinesi, oran kontrollü ilaçlama makinesi, tarım römorkları, mobil güneş, solar, güneş enerjisi paketleme sistemleri, beş K V'ya kadar, fasulye hasat harman makineleri.
Toplamda altmış dört kalem değil mi Onur?
Evet, altmış dört kalem ürünümüz var.
Ürün var. Şimdi mesela şimdi ben <clears throat> şöyle bir gelelim hem de şeylerin başına, ürünlerin de başına.
Hı hı.
Bu saymış olduğum bunlar da var değil mi içinde?
Evet, çapa motorlarımız var bu şekilde.
Ee, evet. Ondan sonra kırmalar var burada herhalde.
Ondan sonra evet, hem kırma makinamız hem saf saman parçalama makinamız.
Hı hı.
Eleğini çıkardıktan sonra saf saman da parçalayabiliyorsunuz. Sonrasında sadece kırma yapan makinamız var.
Hı hı.
Şu şekilde e, ezme yapan makinamız var.
Evet.
Ondan sonra
Şimdi diyelim ki ben bir çiftçiyim.
evet.
E, hayvancılıkla uğraşıyorum. E, ve bana böyle bir tane e, kırma makinesi lazım. Ve ben bunu da devlet desteğiyle almak istiyorum.
Hı hı. Evet.
Şart nedir?
Şartlarımız üzerinize kayıtlı hayvan sayısı olması.
Minimum
Minimum üç tane yeterli.
üç tane e, üzerinize kayıtlı inek olması.
Aha.
Ben beş diye biliyordum.
Evet.
üç müymüş?
Aha, evet üç.
En az üç tane üzerinize kayıtlı inek olacak arkadaşlar.
Evet.
Ondan sonra e,
Tescil belgesi alacağız ilçe tarımda. İlde oturuyorsanız il tarımdan almanız gerekmektedir.
evet.
Ondan sonra e, çiftliğin e, ruhsatı lazım tabii ki öncelikle. Ondan sonra gerekli bazı evraklar var. Bunların geri kalanlarını biz temin ediyoruz E-Devlet üzerinden. Zaten başvurularımız E-Devlet üzerinden yapılacak.
Şöyle söyleyeyim, ruhsat derken şimdi mesela ben köylü, köylü normal sıradan bir ahırı var.
Hı hı.
Yani kendi evinde ahırında hayvan besliyor. beş tane de ineği var. Bunun evindeki ahırda ruhsat olur mu? Yani ruhsat dediğinde ne oluyor mesela?
Ya onu ruhsat yani işletim belgesi.
Bunları anla. Heh, işletme belgesi.
Yani burada ben hayvancılık yaptığıma dair böyle bir belge istiyoruz.
Tamam, anladım şimdi. Anladım. Yani arkadaşlar şöyle: bir, en az üç hayvan bakmanız gerekiyor.
Hı hı.
iki, kendinize ait bir ahır ya da kiralık bir şekilde e, ahırda.
Evet, kiralık varsa bu beş artı iki on yıl yani uzatılmış olabiliyor. Onlar için de yararlanabiliyor. Yani kiralık iş yeriniz var, bunun üzerinde de hibeden yararlanabiliyorsunuz.
Anladım. Ee, ve hayvanlarınıza e, işletme numaranızla beraber bu buraya geleceksiniz.
Evet,
Ee, eğer Ceyhan'da oturuyorsanız Ulaş Tarım'a gelip buradan faydalanabilirsiniz. Ama Türkiye'nin herhangi bir yerindeyseniz de e, arkadaşlar oradaki böyle tarım aletleri satan e, kişilere gidip bu evrakları temin edip hemen başvurmamız gerekiyor.
evet.
Çünkü ayın yirmisine kadar,
Evet, yirmi Ocak'ta son.
yirmi Ocak'a kadar bu başvuruları bitirmemiz gerekiyor.
Başvuru tarihi son.
yirmi Ocak'tan sonra da Şubat ortasına doğru herhalde, değil mi?
Hı hı.
Ee, sonuçlar çıkacak.
Sonuçlanacak inşallah.
Şimdi mesela bu iş e, Ç K S dediğin şey, mesela bu Ç K S ne olanlar için, toprakla uğraşanlar için geçerli değil mi?
Evet, çiftçilikle uğraşan için de geçerli.
O da Hayvan Bakanları işletme numarası.
Hayvan bakan e, aynen işletme numarası geçerli. Şimdi bir de puanlama sistemi var e, Adana İl Tarım'da.
Hı, onu da anlatalım.
Puanlama sistemi dediğimiz sistem nasıl ilerliyor? Normalde bir kredi çekerken normal her insana bankanın kredi vermediği gibi e, bu tür yardımları da, yani devlet destekli yardımları da alamıyorsunuz.
Hı hı.
Bunda puanlama sistemi dediğimiz olay şu şekilde gerçekleşiyor. Bir e, çiftlik sahibinin beş yıllık yani Ç K S'si varsa bunu biz sisteme yüklediğimizde ortalama yirmi beş puan kadar puan veriyor. Normalde bir yıllık Ç S K'yı yüklerseniz beş puan veriyor. Ama siz buradan yirmi beş puan alıyorsunuz. Ondan sonra Adana için söylüyorum bunu. Farklı illerde farklı ürünler vardır tabii. Burada hayvancılık ve çiftlik ekipmanı daha ön planda olduğu için bazı ekipmanları belirlemişler. on kalemden şey yapmışlar, bunları baz almışlar. Mesela soğutma tankına, yem karma makinesine bu ilk onun içerisine girdiği için on beş puan da devlet veriyor. Ya buradan anladığımız kadarıyla kırk puanı zaten biz yakalıyoruz.
Hı,
Yakaladıktan sonra geri kalan bazı evraklarla da elliyi bulduğumuzda çıkmama gibi bir şansı yok yani.
anladım.
Bütün çiftçilerimiz, bütün hayvancılarımız yararlanabilecek bundan.
Şu anda çok büyük destek veriyor e, devlet arkadaşlar.
Evet.
Hem çiftçiye saymış olduğumuz altmış dört kalem mal var. Bunların ister e, tarımla alakalı olan, ister hayvancılıkla alakalı olanlarına başvurabilirsiniz. Yani Ulaş Tarım gibi eğer bulunduğunuz e, ilde, yani memleketinizde varsa böyle bir işletme, gidin ve oraya danışın. Deyin ki biz devlet desteğinden, hibesinden faydalanmak istiyoruz deyin ve onlar da size burada saydıklarımızın aynısını sayarak size yardımcı olacaklar. Ee, başka buradan iletmek istediğim bir şey var mı bu konuyla alakalı?
İsterseniz yem karma makinalarımız da var. Onlarla da ilgili bir bilgi sahibi olalım.
Evet. Şimdi geldik buraya, arka tarafa.
Biz Ulaş Tarım ailesi olarak bizim ürün portföyümüz çok geniş. Şöyle iki buçuk metre yem karmalarımız, şöyle altı metreküp katı gübre dağıtma römorklarımız. İstediğiniz her şey mevcut.
Bunlar da şu anda şeye giriyor zaten.
Evet, hibeye giriyor şu anda.
Hibeye giriyor. Gelip buradan
yüzde elli yine aynı şekilde.
yüzde elli hibe arkadaşlar alabilirsiniz.
Evet. Yem karma makinesi için aha, evet, kilit sistemleri.
Bunlar kilit sistemleri mi? Bunlar da kilit sistemleri. Kaçlık oluyor bu misal?
Bu e, beş doksan geliyor uzunluk ölçüsü. sekiz tane hayvan sığıyor.
Hmm, anladım. Güzel. Şu da sağım sistemleri.
Aha, o sağım sistemin demonte bir ürünüdür.
Hı hı.
Bunu biz fuarlar için kullanıyoruz. Arka tarafta yine yem ezme makineleri. Burada mobil makinalarımız.
Bu tarafta yine kırma makinalarımız. Bu tarafta kırma makinamız. Soğutma tanklarımız.
Her şey mevcut Allah'ın izniyle.
Her şeyimiz mevcut. Allah'ın izniyle.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi sizler de kendi memleketinizde bulunan e, böyle tarım ürünleri satan yerlere gidip aynı Ulaş Tarım gibi oradan bilgileri, biz size kısa bir bilgi verdik. Devletin şu anda altmış dört kalem malda hibe verdiğini ve yüzde elli hibe verdiğini size söyledik. Bu yüzde elli hibeden yararlanmanız için ister ilçe tarımlara da gidebilirsiniz, değil mi? Orada da destek alırlar.
Evet, evet, evet.
İsterseniz böyle tarım makineleri satan yerlere gidersiniz. Onlarla da görüşürsünüz. Gerekli bizden daha böyle hani anlattığımızdan kafi gelmeyip de fazlasını öğrenmek isterseniz gidip buralardan da il tarım, ilçe tarımlardan böyle böyle tarım malzemeleri satan yerlerden öğrenebilirsiniz. Çok basit. Şu dönemde bence herkesin gidip başvuru yapması gerekiyor. Yani ben mesela diyelim ki şu makine ne kadar? O iki metreküplük olan
Şu an K D V dahil fiyatımız seksen beş bin T L.
seksen beş bin lira bu.
Evet.
Bu seksen beş bin liranın yarısını mı veriyor devlet?
Evet, yarısını veriyor, yüzde ellisini veriyor.
yüzde ellisini veriyor.
Hı hı.
yüzde ellisi ne yapar? kırk iki buçuk mu?
Evet.
kırk iki bin beş yüz lirasını siz veriyorsunuz. kırk iki bin beş yüz lirasını devlet karşılıyor arkadaşlar. Bu tarzda videoların devamı için bize abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı, arkadaşlarınıza önerip yorum yazmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlar.